O çalılar ayakta. Evet, elektro ile vurduğu için güzel hasar vuruyoruz şu an sağ tarafa. Herkese selamlar, ben Deha. Bugün kafes maçı mücadelesinde oynuyoruz. Benim en sevdiğim ve en eğlenceli olduğunu düşündüğüm mücadele. Kartları seçerek oynadığımız maçlar. O zaman hemen başlayalım. Şimdi önce bir küçük binamız olsun. O bir ihtiyaç. Şimdi rakibe mini PEKKA verdik. Bizim golemimiz olursa hasar yeriz. Bence atıcı alalım. Çok mantıksız bir mantık kurdum ama alev topu almayalım ya. Bence alev topu almayalım. Şöyle bir küçük bir kartımız olsun. Geri kalan 4 karta rakip bize ne kitledi? Rakip bize şu an ne kitledi? Çok merak ettim. Bir köstebek kitlemiş. Bir yavru ejder kitlemiş. Benim verdiğim kartla beni mi vuracaksın kardeşim? Daha dakika bir gol bir ya. Bence güzel vurduk. Bence çok güzeldi bu hasar. Vurduğumuz hasar. Ama bu hiç olmadı şimdi. Ama bu hiç yakıştı mı? Bence bu hiç yakışmadı. Ay yakıştı yakıştı. Atıcımız var. Şu iskelet fıçısını Terminatörden önce attık. Hadi bakalım. Olsun olsun. Bu arada iskeletler yine hasar vurdu yani. Öyle işte sorun yok bence. Hayır. Oo, nasıl kurtardım? Vurdum mini PEKKA. Dikkat etmedim ama. Şu an vurman gerekiyor şu an. Ya nasıl böyle tank kartları, böyle iyi kartları toplamış kendine. Ben de mini PEKKA'yı vermişim. Şöyle bir atıcıya atarsak. Hemen şöyle bir geriye. Hemen şöyle bir geriye. Evet. Şimdi geliyor gelmekte olan. Köstebek gidiyor. Arkadan bir mega minyon. Şöyle bir iskelet fıçısı. İçine mi çekecek? Yetişmez ki. Müthiş. Müthiş. Sen misin benim verdiğim mini PEKKA ile bana saldıran? Hop hop hop. Alo. Fazla yaklaşma. Tamam. Yalnız rakibin golemi vardı biliyorsunuz değil mi? O golemi ben vermiştim.
Şöyle bir yavru ejderha atalım. Şöyle bir mızraklı goblin atalım ama o hiçbir işe yaramaz o alev topu. Ben şuraya bir atıcı daha. Yalnız bu atıcı bunu savunamayabilir. Çok güzel. Bir can kalsa da solu tutalım şu an. Gerek var mı yıldırıma? Bence hiç yıldırıma gerek yok. Şuradan aldık zaten maçı ya. Hala mini pek atacağım diye uğraşıyor ya. Kardeşim bir git. Bir git. Benim verdiğim kartla sen beni mi keseceksin? Çok güzel bir maçtı. Hemen diğer maçımıza geçelim. Şimdi şöyle şok birliğini severim. Zehiri de seviyorum. Şimdi bu ikisi arasında hangisini tercih etsem güzel olur. Şimdi dev goblini alırsam içine çekecek beni. Biz içine çekelim rakibi. Golem mi? Bu ne absürt. Bu ne absürt kartlar ya. Dev goblini savunabilirsek golemle de saldırabiliriz. Rakibimiz paramedikmiş. Eski dostlarmış. Bol şans dileyelim. Ben niye böyle bir şey yaptım şu an? Ben niye böyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Abi destede de ilk başta hem dev hem golem gelmez ki. Çok saçma yani. Ben şuraya bir zehir patlatalım. Golemle de hasar vereceğim hiç aklıma gelmemişti o kadar. Güzel hasar vurduk. Bu arada bir dahaki sefere şok birliğini atarsak güzel hasar vururuz yine goleme de. Artık küreğin kırılsın kardeşim. Bir git madenci ya. Bu sevmediğim kartlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde haz etmiyorum. Bak yine vurdu. Ya ben düzgün atmakla alakası da yok da öyle bir yerde kıstırıyor ki kuleye çok fazla hasar vuruyor. Kendi kendine can veriyor bu. Bir iki kere vuracak oraya. <laughs> Güzel. Şok birliğini atalım. Hatta bunu da atmam gerekiyor. Bir kere vurdu balon ama yapacak bir şey yok. Şok birliği falan gidiyor. Şu an güzel hasar vururuz. Hatta önüne bir dev patlatalım. Hadi dev çık artık. Alev topu mu?
Şöyle bir zehir atacağım. Hadi atsak mı? Atmayalım ya. Atmayalım. Zaten iki kere vurduk. Yeterli o. Rakibin balonu var. Şok birliğini şimdi kullanıyorum. Bak yine bak. İşte dediğim bu. Ama ben biraz sağla at. Bak yine vurmaya başladı. Ya bir git ya. Sevmiyorum şu kartı ya. Büyülü okçu mu? Neyse artık adı. Zehire gerek var mı? Bence yok. Var mı? Bence yok. Bence yok. Hiç gerek yok. Şöyle bir kafes de atalım. Balon gelecek. Tahmin ettim çünkü balon geleceğini. Şöyle bir şok birliği. Hadi. Çok güzel. Rakip de güzel oynadı bu arada. Şöyle bir artık 16 saniye kalmış zaten. Sol tarafı alma ihtimali yok. Şuradan da bir goblin kafası atalım. İyi oyundu diyelim kardeşimize. Bir sonraki maçımıza geçelim artık. En mantıklısı bence bu. Bu alınır. Şöyle bir buz golemi değil de bunu alalım. İskelet kralını alalım. Çok ağır olur destemiz. Şunu alalım. Şunlarla bu 9 iksirlik silahşörleri en azından tanklayabiliriz. Şimdi bize rakip acaba kendine ne aldı evrimli onu bilmiyoruz. Şöyle bir goblin kafesi atalım. Dakika bir gol bir de atılmaz ki bu. Şöyle bir zehir patlatalım. Çok da olursa başka bir kartla direkt patlatırız kafasına. Şimdi şöyle bir dev iskelet atacağım. Dev iskeletin arkasından bir çalı patlatacağım. Çalı da çok yavaş ya. Oo, en güzeli şu an elektro ejder. Çok güzel. Arkadan destek olacak bizim çalımıza. Diyecektim. Oo, çalılar ayakta. Evet, elektro ile vurduğu için güzel hasar vuruyoruz şu an sağ tarafa. Çok güzel. Şuradan bir fırında bisküvi falan pişirelim. Ya iyi bari vuruyor. Hançer düşesi olsa vuramazdı. Şöyle hiç acımadan kaçırdık mı? Kaçırdık.
Güzel. Yalnız 9 iksirlik silahşör atarsa işte bundan bahsetmiştim. Ama şununla tanklayacağımızı söylemiştim ben size. Nitekim tankladım zaten. Arkadan bir şüpheli çalı daha. Sol tarafa cevap vermek zorunda diyecektim ama muhafız da karışmış <laughs> iskeletlerle birlikte. Zorlama artık ya, ver şu kuleyi. Aha, çalıdakiler de çıktı. Şuradan da bir elektro ejder patlat. Şuradan da bir fırın, darlama fırını. Eyvah. Hemen bir zehir patlat buraya. Bir de kraliyet paketi. Boom. Şuradan bir... Oo. Şöyle bir ejderha. Şöyle bir korumalar at buraya. Ya ben 3 taca gideceğim diyor oluyor bunlar hep ya. Oo, çalıdakiler vuruyor yine ana kuleye. Şöyle bir paket atalım buraya. Zehir atmaya gerek yok bence. Oyalar zaten. Neydi onu? Kabadayıydı değil mi adı? Evet, Kabadayı oyalar zaten. Şöyle bir 3 taç alamayacağız. Çok güzeldi bu maçta. Aşırı sarıyor ya böyle. Bir de çok adaletli olduğunu düşünüyorum bu böyle karşılaşmaların. Hani kartları biz kendimiz seçiyoruz ya. Bana çok adaletli geliyor. Bir de çok eğlenceli geliyor.